Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tane oyun oynayacağız. Hadi bakın başlayalım. İyi seyirler. Hmm, anne. Efendim kızım. Ben çok sıkıldım. E, ablana abine sor. Ya baba. Efendim, efendim kuzum. Sen de çok kekeliyorsun babaya. Ya ne yapayım? Neyse. Ee, ben çok sıkıldım. E ne yapayım? Ay neyse baba ya. Baba. Sen konuşma lütfen. Tamam. Annemle konuşurum ona göre. Hmm, tamam. Annemle konuş zaten. <gasps> Annemle konuşma diyen mi oldu? Kızmak benimle düzgün konuş. Ve sinirlenir. Hmm. Hey. Bir tokat atarım. Aa. Ve üzülür ve ağlar. Baba bence o hiç uygun değildi ona vurma. O daha küçücük çocuk. Bana da kızmasaydı o da. Baba aynen kardeşim doğru söylüyor. Böyle bir sorun olur. Tamam. Tamam da söyle. Anne, efendim çocuklar. Mamam niye çekmedi? Sen de kayacaktan kaysana bir kere anne. Tamam çocuklar. Eğlenceliymiş çocuklar. Kabul ediyorum. Aa, kardeşinizin uyku saati. Bay bay. Ben kaçar. Kızım sana içeriye... Aa kızım. Bin şuraya. Kızım bindin mi? Bin. Niye ağlıyorsun kızım? Hmm. Anne sen otur ben niye gelirim. Uy canım niye ağlıyormuşsun sen? Gel bakalım. Kızım nereye götürüyorsun kardeşim? Odamıza anne. Odamıza götürmemize izin vermez kardeşim. Ay ay. Ben de kardeşimin yanına gel.
Uyudu ya. Benim, benim yatağımda uyusun o da. O kıyafetlerimi de artık çıkarayım lütfen. Hoppa. Ben kardeşime bakayım. Günaydın abla. Günaydın kardeşim. Üzgün müsün anasını vurduğu için? Üzgün olmaz mıyım abla ya? Ve yine ağlar. Of abla ya, beni ağlatıyorsun. Kardeşim ağlama ama artık. Hı. Kardeşim saçmaladı. Bak bana elbiseni giyin hadi kardeşim. Tamam abla. Ben de ben bu elbiseyi aşırı güzelim değil mi abla? Ay tabii ki de güzelsin sen, dünyalar güzelsin kardeşim. Çıldırma lütfen. Dünyalar güzelisin diyorum ya. Kardeşim şuna şöyle. Kardeşim çok güzel olmuşsun. Teşekkür abla. Ama hala üzgün müsün? Evet. Niye? Hmm. Niye gülüyorsun kardeşim? Abla niye ağlıyorsun? Abla niye ağlıyorsun ya? Ne oldu abla? Bir şey yok kardeş. Abla niye sinirleniyorsun Allah'ını seversen? Hı. Tamam tamam bir şey yok. Şaka yapıyorum ya. Benim yatağımda uyuma. Kardeşim yatağında uyuyor. Abla kendi odanda uyuyor. Tamam. Kardeşim ayıcığın çok güzelmiş biliyor musun? Benim ayıcığım. Tabii ki benim ayıcığım güzel oldu. Kardeşim bak bu sana kalplerim. <laughs> Ben sana kalbim var. Oy be abla. Bak şimdi. Bak bak bak. Bak şimdi. İyice süsleneceğim. Babamın yanına gideceğim. Oo kardeşim ne yapıyorsun? Güzel. Ben de senin yanına gidelim mi? Ay kardeşim koş gidelim. Kardeşim.
Hmm. Abba. Yardım et. Kardeşim. Gel bakalım. İndim. <laughs> Hadi gidelim. Benim tam da uyumana da izin oluyor yalnız. Kardeşim ya. Hadi bakayım. Jet gibi gidiyoruz ya değil mi? Geldim. Merhaba. Vay anne merhaba. Ben otursam ne olur kızım? Kardeşim olmaz. Çocuklar size ne olmuş böyle? Anne nasılım, güzel miyim? Kızım çok güzelsin de niye bunları taktın? Süslendim. Baba nasılım? Hı. Bir türlü gelemedim. Of ya. Çok sıkıldı. <laughs> Anne. Gerçekten bıktım artık ya. Kardeşimi yaparsak makyajı ne olur? Ne oldu? Ne oldu Cookie? Senin ismin neydi bu arada Cookie? Ay senin ismin Cookie ya. Aa çocuklar bakın kalbim. Ahmet'e niye ağlıyorsun? Ay Muhammed'e. Bir şey mi oldu Cookie oğlum? Anne.
Kızım. Çekil. Çocuklar koşun içeriye. Kardeşini al koş. Kardeşinin başı tehlikede. Kardeşim otur. Üst kata çıkıyoruz, tamam. Üst kata çıkalım. Kardeşim uyan, tehlikede kardeşimiz ne? Ne, yılan mı var? Ne var? Yılan mı var? Evet kardeşim, yılan gördük. <gasps> Nerede? Ama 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 ba, ba, e, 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 ve bayılır. Ne oldu kızım, niye üzüldün? Ağlıyor kızım sen. Kızım ben dedi. İngilizce konuştu. Kızım için endişeliyim biliyor musun? Kapatalım mı ya? Canım. Doktor bey ne zaman gelecek? Biraz sonra gelir. Ve doktor bey gelir. Evet, merhabalar. Kızım hangi kız? <gasps> Çok küçük kız ama bu. İşte biz de ondan endişeleniyoruz. Buna gaz maskesi gerek. İyi mi kızımız? Hmm, durumu kötü. Onun yoğun bakım alabiliriz. Ne? Şaka yapıyorsunuz. Niye dalga geçelim? Of. Diğer tarafa kim yatacak? Oraya kimse yatmıyormuş. Yani. Canım derken. İyi rezil oldum yani. Neyse. Öf. Canım ya. Bir şey diyeceğim, bizim kızımız ne olacak şimdi? Bilmiyorum. E bir şey diyeceğim. E siz bu halde misiniz? Biz tabii ki de dördüzüz. Ay, beşiziz de diğer kardeşim okulda. Ve okuldan eve gelir diğer kardeş. Ama onları göremeyince hastaneye gel- gelir. Merhaba anne, merhaba. Aa, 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 sen nasıl geldin buraya? Biz eve gel. Ka- ka- kardeşim. Hı hı, bayıldı. Ne için? Bahçede yılan gördük o yüzden.
Dur mi? Hayır, yoğun bakım alabilirmişiz. <gasps> Doktor bey doğru mu gerçekten? Doğru doğru. Doğru. En küçük kız yani bayıldıysa çok acil bir şeydir. Kardeşim bayıldıysa yani Allah korusun. Tövbe tövbe. Gerçekten kapısını kapatmamız gerek mi? Hayır gerek değil. Lütfen kapatmayın kapısını. İlgileniyoruz orada onunla. Hatta belki hayat tehlikede. <gasps> Kardeşimin gerçekten durumu. Doğru, biz dışarıya çıkalım mı? Hani biz dışarıya çıkalım mı hava almaya? Yok kızım, çıkmıyoruz hiçbir yere. Hiçbir yere gitmiyoruz. Kızın kardeşimize başında bekleyeceğiz. Sedye var mı? Ben gidip bakayım. Durun. Burada bir tane sedye var. Onu da röntgen odasına götüreceğiz şimdi. Sedye bakalım. Anne. Bir anda küçük kız. İyi misiniz küçük kız? İyiyiz. Çıkabilirsin. Kızım iyi misin? İyiyim, hadi geçelim. Önden siz buyurun. Neredeyim? Tekerlekli sandalyeye oturmanız iyi olur. Neredesin doktor bey? İçeriden sesleniyorum. Tamam hadi gidelim mi çocuk o zaman? Ben gideyim önden. Tabii doktor bey. Önden siz gidin. İyi misiniz küçük hanım? İyi değiliz. Hmm, değiliz diyecektim, iyi değiliz. Kardeşim iyi misin? Değilim. Çünkü başım ağrıyor. Neden bayıldın sen? Yılan gördük bahçede. Tamam, annemin dedi doğruymuş. Herhalde doğru olacak. Yalan söyleyecek hali yok. Çünkü siz de geçin önden, olur mu? Tamam anne. Tamam anne. Öf ya, çok sıkıldım. Ah, küçük kardeş de gelmiş. Ben nasıl ayakta yürüyebiliyorum küçük? Ya ben yürüyebiliyorum, yürüyebiliyorum ben. Hadi gidelim. Kızım iyi misin? İyiyim anne. Şimdi seni röntgen odasına çekeceğiz. Tekrar sana yeni yeni oturttunuz beni, neyse. Yürüyemezsin kızım. Hadi gidelim. Yan yan gidiyoruz, farkında mısınız? Tam biz arkasından geleceğiz. <laughs> Hop, telefonum çalıyor annemin. Ama siz yakında. Neyse. Hadi gidelim baba. Gidelim kızım. Biz de orada olmak ne kadar zormuş değil mi?
Üf ya. Kardeşime gidiyorum. Hadi bakalım. Kızım. Bu ne kızım? Bu kıyafetin ne olduğunu bilmiyorum. Neyse kızım hadi kapat şurayı. Kızım kardeşine de geliyor. Doktor bey gerçekten kızım iyi değil mi? Tabii ki de iyi hanımefendi. E bilmiyorum. Bakın gidebilir diyorsunuz ya. Kız. Şimdi diyoruz belki iyi olmayacak. Belki kızınız ölebilir. Bir bayılmaya o kadar şey gerçekleşiyor mu cidden ya? Kızım gelmeme. Anne kardeşim yani tekerlekli sandalyeye mi gittik şimdi? Aynen. Tekerlekli sandalyeye gidecek. Hadi biz de gidelim. Siz gidin ben de geleceğim. Tamam. Kapı kapandı. Ne oluyor? Ha. Tamam anne. Kardeşim otursun buraya. Aynen kardeşim de otursun. Önüme bir. Anne bu da oturdu. E, yoruldu kızımız. Herhalde. Hmm. Kızınızın ayağı kırılmış. <gasps> Ne? Şaka yapıyorsunuz. Hayır şaka yapmıyoruz. O yüzden toparlıyoruz anne. Ama şu an hiç duyuyor. Otur, otur lütfen kızım. Niye? Ayağın kırılmış senin. <laughs> Ama doğru mu? Ve eve giderler. Aa, kardeşim ayağı kırılmış. Ben ne yapacağım? Kardeşimi çok seviyorum ben. Aa, sürekli oyunlar oynardım. Ama artık yok oyunumu oynamak. Çünkü kardeşim. Kardeşim keşke ayağı kırılmasaydı. Seni ben çok seviyorum canım kardeşim. Ben aşağı ineyim. Aşağıdan ağlama sesleri geliyor. Annem nerede baba? Buradayım. Abla sen iyi misin? İyiyiz kardeşim.
Yarın doktora yine gideceğiz. <laughs> Yılan. What? Çocuklar çabuk içeri. Çabuk. Önce ben. Önce sen. Hmm. Ben sen gel. Ulan bu jet, jet hızlı bir yalan. Ben de geçiyorum. İçeriye girdik. Köpeğimizi alacak mıyız? Tabii ki de alacağız anne. Gel siz geçin. Anne yakında kardeşim. İnşallah kardeşim olur yakında ya. Ne kızın dediği bir gün yarın gerçekten olacak. Kapıyı kapatın çabuk. Kapattık. Ve yarın olur. Bakın kendimi şişman hissediyorum. Hastaneye gidelim mi? Tabii ki de evet. Hadi gidelim. Merhabalar. Biz yine tekerlekten geldik. Ben, ben kendimi şişman hissediyorum. Lütfen karnımı şişman hissediyorum. Hmm. Nasıl olacak? Ne başka bir kız daha mı? Bebek yani. Evet. Bebek. Çok heyecanlıyım. Ve ve şişmanlar. Şişmanlayınca değişir. Bana ne oldu böyle esmerleştim. Anne sen misin? Evet çocuklar benim. Niye karnı kocaman kızımız olacak ya o yüzden. Ya şişmanladım ben ya aynen. Hadi. Ben yatacağım. Şuna bak ya doktor yattı. Hastanede kaç gün geçirebilir miyiz acaba neyse. Ben kaçar eve. Sen yat, çok yoruldum. Yok yatmayacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.